Allah Teala buyurur. Görmedin mi o kimseyi ki evlerinin duvarları çatılarının üzerine çökmüş, alt üst olmuş bir kasabaya uğradı. Ölümünden sonra Allah bunları nasıl diriltir acaba, dedi. Bunun üzerine Allah onu öldürüp 100 sene bıraktı. Sonra tekrar diriltti. Ne kadar kaldın, dedi. O da bir gün yahut daha az, dedi. Allah, hayır, 100 sene kaldın. Yiyeceğine ve içeceğine bak, henüz bozulmamıştır. Eşeğine de bak. Seni insanlara bir ibret kılalım diye 100 sene ölü tuttuk, sonra tekrar dirilttik. Şimdi sen kemiklere bak, onları nasıl düzenliyor, sonra ona nasıl et giydiriyoruz, dedi.
Embriyoda önce kıkırdak doku kemikleşir. Daha sonra da kas hücreleri kemiklerin etrafındaki dokudan seçilerek bir araya gelir ve bu kemikleri sarar.
Etleri çürümüş, kemikleri parça parça olmuş merkep, Allah'ın emriyle tekrar dirildi. Durum, kendisi tarafından anlaşılınca, Üzeyir, şimdi iyice biliyorum ki, Allah her şeye kadirdir, dedi. El-Bakara, 259. Üzeyir aleyhisselam, uyuduğu zaman, sabah vaktiydi, uyandığında ise güneş batmamıştı. Ancak geçen zaman, 100 yıldı. O arada Buhtünnasır ölmüş, bütün esirler serbest kalarak Kudüs'e dönmüşlerdi. Mescid-i Aksa tamir edilmiş ve bütün şehir tekrar mamur hale gelmişti. Bu büyük tecellilerin ardından, Üzeyir aleyhisselam, merkebine binerek Kudüs şehrine girdiğinde her şeyi değişmiş olarak buldu. İnsanlar, tanıdığı insanlar, binalar da bildiği binalar değildi. Tahmini olarak mahallesini aradı. Bir evin önünde durdu. Kapısında rastladığı kör ve kötürüm bir kadına, "Üzeyr'in evi neresidir?" diye sordu. Kadın hüzünle, "Üzeyr'in evi burasıdır ama kendisi 100 yıl önce kayboldu. Ben de onun cariyesiyim," dedi. Hazreti Üzeyir, "Ben Üzeyr'im," diyerek kendisini tanıttı ve başından geçenleri nakletti. Cariyesi çok sevindi ve eski haline dönmesi için ondan dua etmesini talep etti.
Üzeyir aleyhisselam da, Cenabı Hakk'ın kendisine verdiği nimetlere şükrederek, dua etti. Kadın, önceki sıhhatine ve eski haline kavuştu. Buhtünnasır, Kudüs'ü işgal edip yağmaladığı zaman, bütün Tevrat nüshalarını da yaktırmıştı. Bunun için, Üzeyir aleyhisselam, dini yeniden ihya etti.